Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı sizler için özenle düzenliyorum. Umarım bu emeği karşılıksız bırakmazsınız. O zaman ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Sefirin Kızı dizisinin başrol oyuncusu Tuba Büyüküstün harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyüyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın ve Allah'a emanet kalın.